Yani cinlere de halife, insanlara da halife olacak. İns ve cins. Hazreti Süleyman gibi. Hazreti Süleyman biliyorsunuz yüzüğünün içine hapsetmişti binlerce cini. Elinde yakut taşlı bir yüzük. Kırmızı yakut taşlı bir yüzük. Ve kibar bir yüzük. Üstünde Hazreti Süleyman'ın mührü var. O altı köşeli mühür. Binlerce cin yüzüğünün içinde. İstediğini yaptırıyor. Mesela gidin şuraya şunu getirin diyor, getiriyorlar. Şunu yapın diyor, yapıyorlar.
Maşallah.
Vazifesini bitirdi mi gelip cin yüzüğünün içine yine giriyor. Orada duruyor. Akşam yatıyor, uyuyor, hapsedilmiş durumdalar. Ayette diyor ya, zincirlerle birbirine bağlı diyor.
Evet.
Zincirlerle birbirine bağlı. Hatta dinsiz cinleri de emrini almış. Şeytanları diyor. Onlar dinsiz cinler. Yüzüğün içinde hapsetmiş vaziyette. Zincirleme birbirine. İşi bitince eli mahkum illaki gelip o yüzüğün içine geri girip oraya giriyorlar. Duruyor onun içinde. <laughs> Yakut yüzüğün içerisinde. Cinler kanalından maddeye hafiflik veriyor. Mesela üç bin tonluk kaya farz edelim. Yahut iki bin tonluk kaya. Büyük parça. Onu nasıl bir ilimdir, <laughs> nedir Allah'ın hikmeti bilemiyoruz. iki yüz kilo gibi yapıyor. Bütün ağırlığı gidiyor. Kuş gibi oluyor. Koskoca kaya. Adamlar alıp getiriyor. Sanki kartondan yani kaya.
Maşallah.
Oraya bıraktıklarında toprağı eziyor artık şey, <laughs> ağırlığın şiddetinde. O üstündeki o, o e, yer çekimi gücünü kaybettiren bir ilme sahip. Allah'ın hikmeti. Mesela kayayı jilet gibi kesecek bir ilme sahip. Şimdi duruyor bak İsrail'de o kayalar. Adamlar diyor, yani bu keskine falan yapılacak bir şey değil diyor. Yani el demiri. Bu kaya buraya gelmez bir kere diyor. Ya taşınacak gibi değil. Yani Hazreti Süleyman Tapınağı'nın zemin kayaları. Başka yerden getirilmiş. Mesela elli kilometre, yüz kilometre öteden getirilmiş. Oraya ait bir kaya değil. Ve taşımak mümkün değil o kayayı. Metrelerce ucu bucağı yok yani. Yani oraya koyan bitti o kaya yani yerinden kıpırdayacak gibi değil. Alıyor, getiriyor, <laughs> oraya koyuyorlar. Jilet gibi de kayayı kesiyor. Yani müthiş düzgün.
Arasına kağıt sokulamayacak kadar düzgün kesilmiş ya. E git, hayır bu herhangi bir iddia değil. İsrail'de duruyor kaya yani. E, yarın filmi de gösterelim.
Evet.
O kayanın getir filmini gösterelim.
Ben, evet.
Adam gösteriyor, arasına bir şey sokmaya çalışıyor, girmiyor. Jilet gibi. Adamlar ittifaka diyor bir şeyle kesilmiş diyorlar. Yani böyle bir lazer gibi bir şeyle kesilmiş diyorlar. Başka açıklaması yok diyorlar. O işte bütün mesela o kırmızı yakutta. <laughs> İnşallah. Bir ilim bilinmiyor. Yani Cenab-ı Allah'ın gizlediği bir ilim. Belki ilmi batının içinde bir ilim. Onların hepsini ispat ederek göstertelim. Yarın.
İnşallah tamam.
Detaylandırırım, evet.
İnşallah.
Baksana Mısır'da burnu çökük adama varıncaya kadar anlatmış Peygamberimiz. Tevrat'ta uzun uzun Mısır'ın ne hale geleceği detay detay anlatılıyor. Suriye'nin ne hale geleceği detay detay anlatılıyor. Ahir zamanda. Hepsi oldu.